Konuşmak üzere karşınızdayız. Bugün programda bize TABAMÇAM Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Sanlı eşlik ediyor. Süleyman Bey merhaba, hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Kritik bir haftaya girdik. FED kararını karşılayacak olmamızdan mütevellit baktığımızda uzunca bir süredir devam eden 75 baz puanlık faiz artırımlarının yerine 50 baz puanlık bir faiz artırımına bırakacağı beklentisi hakim piyasalarda. Aslında burada temel olarak piyasaları heyecanlandıran ve konuşmaların manşetinde yer alan konu 25 baz puan daha az faiz artırımı yapma ihtimali değil. Fed'in artık yavaş yavaş enflasyonda zirvenin görüldüğü ve gecikmeli etkilerin gözleneceği sürece girildiğini kabul etmesi. Dolayısıyla burada sanıyorum Başkan Powell'ın konuşmaları çok daha önemli olacaktır diğerlerine kıyasla. Şahin ve güvercin tonlar arasında ben biraz böyle dalgalı bir seyirde konuşmasını bekliyorum. Sizler neler bekliyorsunuz? Sizin baz senaryonuz nedir efendim?
Tabii ki Harika Hanım, özellikle pandemi döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nde hane halkına verilen yardımlar ve bunun ötesinde şirketlere ödenen yardımlar ciddi bir para arzı söz konusu oldu ve bu tetikledi bazı hususları. Amerika Birleşik Devletleri'nde en önemli husus enflasyon rakamlarının 1980'lerden sonra yaklaşık yani 40-45 yıl sonra %7'lik 8'lik rakamlara bile kavuşuyor olması ve bunun sosyolojik sonuçları. Tabii ki burada en önemli husus özellikle Amerikan ekonomisi açısından enflasyonu bir disipline altına almak ve bu nedenle FED'de 0,75 baz puanlı sıkılaşma politikaları ve doları sıkılaştırma politikaları söz konusuydu. Malumunuz olduğu üzere 1970'lerden itibaren petrodolar sistemine geçildiğinden itibaren Amerikan ekonomik modeli genelde enflasyonunu yurt dışına ihraç eden bir yapı söz konusu idi. Ancak bu dönemde ise tamamen ve tamamen stagflasyon endişesiyle başlayan, yani durgunlukta enflasyon etkisiyle başlayan bir büyük depresyona gidebileceğini de öngören yapılarla mücadele etmek için önce enflasyonun ateşini düşürülmesiydi ki şu an Fed'in açıklamakta olduğu 0,75'lik veya bu yeni dönemde açıklayacağı 0,50 baz puanlık faiz artışları bile Amerika'daki güncel enflasyon rakamlarının çok çok altında kalıyor ki bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle güncel olarak aslında eksi faiz uygulamasında olduğunda göstergesi. Yani 8'lerde, 7,5-8'lerde hissedilen bir enflasyonun karşısında 3-3,5'lar arasında faiz artışları malumunuz olduğu üzere eksi faiz anlamına geliyor ama son dönem açıklanan işsizlik istatistikleri ve bunların yavaş yavaş ekonominin canlanmaya başlamış olması, pandemi sonrasındaki arz talep şoklarının atlatılmaya başlamış olması, emtia piyasalarındaki volatilitenin durgunlaşması, lojistik rakamlarının düzenli bir hale gelmesi ki aslında dünyadaki enflasyon fırtınasının en önemli sebeplerinden bir tanesi lojistik rakamlarının öngörülemez hale gelmiş olmasıydı. 2000 dolarlık konteynerler 20 bin dolarlar seviyesine çıkmıştı baktığımızda.
Tabii ki bunun yanı sıra emtia fiyatları, emtia piyasalarındaki volalite de bu noktada tüketici fiyatları endeksine zaten yansımıştı. Bunu biz kendi ülkemizde de yaşadık ama dünyanın birçok ülkesinde bu zaten yaşanıyor. Enerji fiyatlarındaki öngörülememezlik de bu noktada özellikle Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonraki özellikle enerji rakamlarındaki yükseliş de bunun da bir göstergesiydi baktığımızda, ama artık bunların disipline edilmeye başlandığını ve bir moral açısından hani güvercin mi şahin mi, hayır, tam ortasında bir üslupla yaklaşılacağını biz bekliyoruz. Neticede Fed'in başkanlar toplantısından çıkan karşıt görüşler de bu yönde olduğunu da bu okumalardan ifade etmek isterim ben.
Peki önümüzdeki sene için biz basına yansıyan manşetlere de baktığımızda, kıymetli akademisyenlerimizle ve sektör temsilcileriyle de konuştuğumuzda 2023 için bir resesyon endişesinin hala devam ettiğini, buna göre stratejik planlamalar yapıldığını takip ediyoruz. Her ne kadar şu an istihdam piyasası güçlü seyrini devam ettirse de enflasyonda yavaşlama emarelerini karşılıyor olsak da birçok küresel kurum resesyon ihtimalini masadan kaldırmak şöyle dursun, gitgide daha da ön plana çıkarıyorlar. Sizin bu konudaki öngörünüz ne olur Süleyman Bey?
Tabii ki resesyon ihtimalini şuradan da okuyabiliyoruz biz Harika Hanım. Dünyada bütün aşağı yukarı birçok kurum dünyadaki ülkeler bazında büyüme rakamlarını yeniden revize ettiler ve aşağıya çektiler. Tabii ki pandemi ve sonrasındaki yaşanan hususlar resesyonu andırıyor. Zaten hani durgunluğun gelmesi bundan da dolayı emtia fiyatlarında da ki yaklaşımdan da belli ediyor kendini. Evet, 2023 2022'den biraz daha zorlu bir sene geçecek gibi gözüküyor. Aslında iyiye gitmiyoruz. Onu da ifade edebiliriz. Yani dünya ekonomisi çok iyi bir noktaya gitmiyor. Bunun sebebi kaynakların doğru dağıtılmaması. Dünyadaki bütün ülkelerin, kurumların, şirketlerin büyüme hırsı. Nereye kadar büyüyebiliriz bu kadar kaynaklarla? Finansal kaynakları geçtik artık hayali paralar kullanılmaya başlandı. Sanal paralar, sanal bütçeler tartışılmaya başlandı. Tabii ki bu da doğal olarak gerçeklikten uzaklaşılmaya başlandı. Ve bu noktada hani daha kötü endişe aslında büyük sıfırlama endişesi ama ben ona katılmıyorum. Artık dünyanın hemen her yeri birbiriyle entegre halinde, malumunuz olduğu üzere. Yani bugün Hong Kong piyasalarında bir şey yaşansa ertesi gün bu bizde, sonrasında Londra'da ve hemen New York'ta hissedilecek halde ve bunun tedbirleri de böyle alınıyor. Ama dünyada merkez bankalarının benzer bir disiplinde hareket ettiğini de en azından önleyici tedbirler olarak birlikte hareket ettiklerini, stoklarını, rezervlerini bu anlamda korumacı hale geldiğini, stok piyasalarında yani borsalarda da benzeri tedbirlerin benzer şekillerde alındığını da gözlemliyoruz. Enflasyonla mücadele aşağı yukarı dünyanın hemen her ülkesinde yürütülüyor. Bizde de yürütülüyor.
Tabii kırmızı alarm veren ülkeler de var. Farklı ülkeler de var. Bu tedbirlerle başarılı hale geçen ülkeler de var. Doların bir anda dünyadaki diğer para birimleri karşısında değer kazanması aslında başta Amerika Birleşik Devletleri'nin işine gelmez. Çünkü ihracatına sekte vurur ve dış ticaret açığını daha da büyüten hale getirir. Yani 2023 ile ilgili tahminler özellikle aslında biraz ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gereken seneler diyebiliriz. Yani 2021 veya 2022'den çok daha iyi mi geçecek? Beklentimiz aslında resesyon ihtimali halen masadan kalkmış değil. Evet.
Süleyman Bey, şimdi biz özellikle merkez bankalarının politikalarını bu sene çok yakından izledik. Çünkü merkez bankalarının aslında merkez bankacılığının sınavını verdikleri bir sene oldu. Bu dönemde siz şöyle bir şey gözlemlediniz mi, bunu merak ediyorum. Maliye politikaları biraz daha geri planda kaldı. Biraz daha büyüme endişeleriyle sanıyorum çok fazla devreye sokulmadı. Ama siz de takdir edersiniz ki para ve maliye politikaları birlikte hareket etmediği sürece etkileri de sınırlayıcı olur. Şimdi önümüzdeki sürecin büyüme endişelerini de yine de dikkate alırsak, istihdamda bozulmaları da yine de dikkate alırsak ve dünyanın bazı ülkelerinde seçimler olduğu ihtimalini de yine de dikkate alırsak, maliye politikalarının yine bu seneki kadar geri planda kalmasını, pasifize edilmiş formatta kalmasını mı bekleriz? Yoksa biz artık 2023'te biraz daha maliye politikalarından da bir şeyler beklemeli miyiz küresel açıdan?
Bu anlamda şunu ifade edebiliriz Harika Hanım. Özellikle maliye politikaları neticede vergi politikaları. Bu birçok ülkede siyasi ayrılıklara da, görüş ayrılıklarına da sebep oluyor ki bildiğiniz üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde demokratlarla cumhuriyetçilerin en önemli ayrıştığı nokta maliye ve vergi politikaları. Demokratlar yüksek oranda vergiler uygulamak isterler. Sosyal yardım bütçelerini arttırmak isterler. Cumhuriyetçiler ise alabildiğine girişim sermayesinin önü açılsın diye federal vergilerin mümkün olan en az seviyede alınmasını isterler. Tabii ki bu anlamda vergi politikaları hani her ülkenin kendi yurt içinde uyguladığı gelir ve kurumlar vergilerinin yanı sıra bizdeki katma değer vergisi, yabancı ülkelerdeki VAT tabir ettiğimiz vergilerde de ülkelerin kaynak sorunları var. Yani bu anlamda aslında hazinelerin de bütçe gelir gider tablolarını oluşturması gerekiyor. Esasında bu konuda merkez bankalarla maliye politikalarının ayrışık gözükmesinin en önemli sebebi Harika Hanım, Pandemi döneminde ülkelerin imkanlarının çok daha ötesinde bir finansman yüküyle karşı karşıya kalması devlet bütçelerinin. Vatandaşa yardım, iş yerlerine yardım derken malumunuz olduğu üzere o dönemlerde Almanya'da, Fransa'da, İspanya'da, Türkiye'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok ülkede yardım paketleri açıklandı. Bu yardım paketleri bütçeleri gerçekten inanılmaz zorladı. Hatta birçok ülkede failed state tabir edebileceğimiz başarısız devlet tabir edilebilecek uygulamalara yol açtı. Maliye politikalarıyla o dönemde pandemi döneminin etkilerinin geçiştirilmesi için aslında bütün devletler hazine açısından, vergi gelirleri açısından zayıf düştüler. Merkez Bankası politikaları da bu esnada piyasaya inanılmaz bir para arzı ve bununla baş etmekle karşı karşıya kaldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde hane halklarına yapılan yardımların birçoğu coin piyasalarına veya borsalara aktı. Bunun da etkilerini zaten o dönemlerde gözlemledik. Farklı ülkelerde de bunlar yaşandı. Yani maliye politikalarıyla, yani vergi politikalarıyla Merkez Bankası politikalarındaki uyumsuzluk, arasındaki uyumsuzluk ve makasın açılmasının en önemli sebebi aslında bu dönemin giderilmesi adınaydı. Ancak yeni dönemde özellikle merkez bankalarının bu noktada politik faiz politikaları başta olmak üzere, enflasyonla mücadele başta olmak üzere, yeniden yatırımları cazip hale kılmak. Çünkü Çin Merkez Bankası da benzeri bir açıklama yaptı. Yeniden yatırımları, yabancı yatırımı cazip edecek önlemler alıyorlar diye. Yatırımı arttırmak ve büyümeyi tekrar hedefleyen bir politika tarzı izliyorlar. Bu anlamda merkez bankalarındaki politika ayrışmasının temel sebeplerinden bir tanesi de aslında bir nebze ülkelerinin ekonomilerine olması gerektiği olduğu gibi değil, olması gerektiği gibi bir hedef çizmeye gayret etmeleri, merkez bankalarının aynı disiplinde hareket etmeleri. Bu anlamda aslında Fed'in uygulamalarıyla Merkez Bankası'nın, Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın uygulamaları çok da fazla ayrışmadı. Sadece rakamlar ayrıştı baktığımızda. Stoklarını daha güvenilir halde tutma gayretlerini gözlemliyoruz. Bu anlamda son dönemde Merkez Bankamız bizim ciddi sınavlar verdi. Altın rezervlerini arttırma noktasında, yurt dışındaki muhabir bankalardaki rezervlerini Türkiye'ye getirme konusunda ve kaynaklarını yeniden çeşitlendirme noktasında iyi yönetildiğini gözlemleyebiliriz. Biz özellikle pandemi döneminde kendi Merkez Bankası'nın uygulamalarını reel sektöre de çok fazla kulak verildiğini ve uygulamaların bunlara göre de revize edildiğini ve yatırım kredilerinin en azından Türkiye'deki en büyük sorunumuz olan dolarizasyonla mücadelede de önemli sınavlar verildiğini biz gözlemledik. Yatırım kredilerinin de çeşitlendirilmesi anlamında da başarılı sınavlar verildiğini ifade edebiliriz. Aslında sözün özü, hani vergi politikaları, maliye politikalarıyla neden Merkez Bankası politikalarının ayrıştığını bu anlamda ifade etmiş olayım istedim. Ancak önümüzdeki süreçte Bir uyumluluk beklenmeli mi? Evet, kesinlikle beklenecek ama öncelikle bu enflasyonla mücadeleden sonra zaten bu para arzı ve talepleri, yatırım kredileri noktasında daha sonrasında devletlerin de bütçelerini ayarlayabilmeleri, şirketlerin bütçelerini düzeltebilmeleri anlamında yıl sonu ve önümüzdeki yılbaşı itibariyle bu politikaların da birbirleriyle benzeştiği zamanlar yaşamaya başlayacağız diye düşünüyorum. Öyle öngörüyoruz.
Evet Süleyman Bey, şimdi yayından önce de hatta sizinle konuşurken çok önemli olduğunu vurgulamıştık. Ben isterim ki izleyicilerimiz için bu konuyu biraz detaylandıralım. Çok fazla da böyle basında yer etmedi ama ben biraz detaylandırılmaya, konuşulmaya değer bir konu olduğunu düşünüyorum. Dünya Ticaret Örgütü Türk çelik sektörünü haklı buldu başlığı yer aldı. Hafta sonundan devreden bir başlıktı. Eski Başkan Trump döneminde ulusal güvenlik kaygılarıyla birlikte aralarında Türkiye'nin de bulunduğu bazı ülkelere yönelik belli kısıtlamalar getirilmişti ticaretine yönelik. Şu an baktığımızda Türkiye'nin ve bu ülkelerin haklı bulunduğu bir süreçten geçiyoruz. Çünkü ulusal güvenlik kaygılarını doğrulayabilecek bir terör saldırısı süreci, bir savaş süreci vesaire yoktu. Her şey normal işleyişinde devam ederken bu karar alındı gerekçesi var Dünya Ticaret Örgütü'nün. Washington yönetimine dönüp baktığımızda kararı kınadılar ve Amerika Birleşik Devletleri bu konuda Dünya Ticaret Örgütü'nün söylediklerine riayet etmeyecektir. Bu konuda çıkarlarımızı savunmaya devam edeceğiz. Bu konuda bir fikir yürütme yetkiniz yoktur şeklinde diplomatik bir cevap verdi. Peki burada süreçte ne beklemeliyiz? Bu karar Türk çelik sektörünü özellikle ne kaybettirmişti? Bir gelişme olma ihtimali var mı lehimize?
Harika Hanım, zaten Başkan Trump döneminde Sayın Ticaret Bakanı Wilbur Ross'un gündeme getirdiği bir hadiseydi. Demir çelik sektörümüze %25, alüminyum sektörümüze ise %10 ilave gümrük vergileri. Ama bu sadece Türkiye'ye yönelik değil, aynı zamanda Hindistan, Brezilya, İngiltere, Japonya gibi ülkelere de Güney Kore'ye dahi konulmuştu. Aslında o dönemde bu siyasi algılanmıştı ama değildi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki demir çelik sektörünün kendini koruma çabasıydı diyebiliriz bu noktada. Yeniden yatırıma davetli. Aslında Sayın Wilbur Smith'in özellikle Wilbur Ross'un özellikle o dönemde demir çelik sektörünü çok yakinen tanıması ve içinde yer almasından da mütevellit bir hadiseydi bu. Sonraki dönemde zaten İngiltere'nin, Hindistan'ın ve Japonya'nın demir çelikle ilgili bu konulardaki itirazları dikkate alındı ve bu vergiler bu ülkelere yönelik kaldırıldı. Tabii ki Dünya Ticaret Örgütü'nün almış olduğu bu karar bir derogasyondur. Her ne kadar Amerikalı yetkililerce tanınmadığı ifade edilse de ancak neticede Dünya Ticaret Örgütü'nün almış olduğu bu karar uluslararası hukuka uygundur. Ve bu nedenle müzakerelerde, Türkiye-Amerika arasındaki ticari müzakerelerde de her zaman bir delegasyon olarak kalacaktır ve tez zamanda da demir çelik sektörümüzün ve alüminyum sektörümüzün önündeki bu banların, bu ilave gümrük vergilerinin kaldırılmasını da canı gönülden bizler de arzu ediyoruz ve destekliyoruz. Benzeri bir tehdidi dijital vergi müzakereleri esnasında özellikle bizim yine halıcılık, seramik sektörlerimize yönelik hissettik. Kuyumculuk sektörümüze de böyle bir vergi tehdidi vardı. Ancak orada Akıl Selim galip geldi. OECD görüşmelerine ertelendi bu tartışmalar. Bu anlamda Amerika Birleşik Devletleri dahil dünyadaki bütün ülkelerin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan Birleşmiş Milletler çatısı dahil, Dünya Ticaret Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü, bu uluslararası kuruluşların görüşlerine değer vermeme gibi bir hadise gelişti son 10 yılda diyelim. Dünyada bütün ülkeler artık birbirlerine serbest ticaret kurallarına aykırı bir şekilde ilave gümrük vergileri, farklı vergiler koyuyorlar. Dünyada ticaret artık serbest dolaşamıyor bu noktada. Her ülke artık kendi üretim sektörlerini koruma bahanesinde hareket ediyorlar. Aslında burada esas şapkayı önümüze koymamız gereken, bunda Amerika Birleşik Devletleri de dahildir. Çin'e yönelik kotaları 2004 yılında hiçbir koşulsuz, şartsız kaldırılmasından sonra Çin'in ürettiği devlet kapitalizmi modeli dünyada Amerika'daki, Avrupa'daki, Türkiye'deki, gelişme yolundaki ülkelerdeki hiçbir üretim sektörü rekabet edemez, mücadele edemez hale geldi. Bundan dolayı bu enstrümanlar gelişti. Bütün ülkeler dumpingler uygulamaya başladı. İlave gümrük vergileri ve benzeri hadiseler uygulamaya başladı. Önce Çin'e uygulanan bu hadiseler artık ülkelerin birbirlerine de uygulamasına başladı. Avrupa Birliği'ne dahil böyle yaptırımlar uygulanıyor zaman zaman. Ancak bu noktada bu alınmış olan karar her ne kadar Amerikalı yetkililer şu anda bizim için hükmü yoktur dese de uluslararası hukuka uygun olarak alınmış olan Türkiye'nin itirazı üzerine, haklı itirazı üzerine alınmış olan bir karardır. Önümüzde de emsaller var. Japonya'ya, İngiltere'ye kaldırılan bu vergilerin Türkiye sektörlerinin üzerinden de kaldırılmasını beklemekteyiz ve aramızdaki ticaret müzakerelerinde en önemli madde olarak bu değerlendirilir. Çünkü bizim ihracatımız yaklaşık olarak 1,5 milyar dolar geriye attı. Yani bugün Amerika ihracatımız tamam 16-17 milyar dolarlar seviyesine geldi ama emin olun bu demir, çelik, alüminyum banları olmasaydı biz şu an 20 milyar dolar ihracatı konuşuyor olacak.
Ve adım adım da buralara doğru gidecektir diye düşünüyoruz. Tabii ki bu anlamda özellikle o dönemde alınmış olan başka malzemelerle de ilgili. Örneğin Türkiye'de halen Amerikan menşeli motosikletlere, jiplere, mamullerine yönelik vergilendirmeler söz konusu. Bunların da aslında hepsinin bir paket olarak gerek Amerikan Ticaret Bakanlığı, Ticaret Temsilciliği ve Türkiye'deki Ticaret Bakanlığı arasında müzakerelerle, iyi niyet adımlarıyla karşılıklı vergilerin kaldırılarak karşılıklı 100 milyar dolar ticaret hedefine ulaşılmasını reel sektör olarak canı gönülden destekliyoruz. Bu noktada Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye ölçeğinde güvenilir tedarikçilere ihtiyacı var. Ve bu anlamda da sürdürülebilir ihracatlar, kendi marka değerleri yapılabilecek ihracatlar da ön plana çıkacaktır. En iddialı olduğumuz sektörlerden birisidir demir çelik ve alüminyum sektörü. Bu nedenle bu %25'lik ve demir çelikte %25, alüminyumda %10'luk verginin de kaldırılması Türkiye'nin ihracatında ilk adımda 1,5-2 milyar dolarlık bir kaldıraç etkisi yaratacaktır ve Türkiye ihracatında 20 milyar dolarları Amerika'ya yönelik konuşuyor olacağız diye düşünüyorum. Ama karşılıklı mutlak surette vergilerin de bir bütün olarak ele alınıp Dünya Ticaret Örgütü kuralları haricinde konulmuş olan tüm karşılıklı vergilerin bir paket olarak ele alınıp müttefiklik ilişkisine, işbirliği ilişkisine yakışır şekilde masadan bunun kaldırılmasını destekliyor ve arzu ediyoruz.
TABA AmCham Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Sanlı, çok teşekkür ediyorum efendim bu güzel, keyifli ve bilgilendirici sohbet için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Stüdyo New York'u burada noktalıyoruz.